KIRKPINAR'A gelen güreşseverlerden bazıları çadırda konakladı. Edirne'ye 664. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerini izlemeye gelenlerden bazıları, otellerde yer bulamayınca çadırda kaldı.
55 yaşındayım. 2004 senesinden beri bir fiil geliyorum buraya. Güreş sevdasından dolayı bu çadırda kalıyoruz. Çadırda kalmamız da aynı zamanda hoşumuza gidiyor. Böyle bir ortam yaşamak gerçekten bizim hoşumuza gidiyor. Yani yurtlarda şeylerde kalmayı çok fazla tercih etmiyoruz. Favorimiz yok bizim. Özellikle tuttuğumuz takım tutar gibi pehlivan tutmuyoruz ama bu sene %51 Yusufcan alır gibimize geliyor. İnşallah kazasız belasız, sakatlıksız bir güreş olur.
Bu sene 32. yıl. Çadırda kalırım, otellerde, yurtlarda yer bulursak burada kalırız. Bu sene her taraf dolu. Kemer yılı olduğundan çok kalabalık bu sene. İşte eşle dostla buralarda daha iyi. Çadırı kuruyoruz, geliyoruz. Yemeklerimizi yapıyoruz, eşle dostla görüşüyoruz. Valla favorim ve bu sene kemer yılı olduğundan %90 Yusufcan Zeybek gibi gözüküyor.
Burada neler yapıyoruz? Camileri geziyoruz. Güreşlere gidiyoruz. Çadır güzel oluyor bizim için. Çadır iyi. Başarı gösteren pehlivanları destekliyoruz.
90 yılından beri devamlı geliyorum. Çoğu zaman otelde kaldığım zaman da oldu. Evde de kaldım. Bu yıl çadırda kalıyorum.